Evren, bizden habersiz bir şekilde durmaksızın hareket eden trilyonlarca buz ve kaya parçasının dans ettiği devasa bir okyanustur. Bu parçacıkların büyük bir kısmı kendi güneş sistemimizin sınırları içinde, Oort bulutu denilen devasa ve karanlık bir rezervuarın derinliklerinde saklanır. Ancak zaman zaman bu sınırı aşan, galaksinin çok daha uzak köşelerinden gelen gerçek yabancılarla karşılaşırız. Onların ziyareti kısa ama bıraktıkları izler ve fısıldadıkları sırlar, evrenin kozmik kimyasına dair bildiğimiz her şeyi sarsma potansiyeli taşır. Üçüncü yıldızlar arası ziyaretçi olarak kayıtlara geçen, bilim dünyasında kısaca 3I Atlas diye anılan kuyruklu yıldızın hikayesi de böyle bir sarsıntıyla başlar. Bu gök cismi, Hawaii'deki asteroid dünyaya yakın çarpma son uyarı sistemi tarafından Temmuz ayının sıcak bir gününde beklenmedik bir misafir olarak keşfedildi. Keşfedilen bu nesneye ilk bakışta diğer binlerce kuyruklu yıldıza benziyordu. Ancak kısa süre sonra yapılan yörünge hesaplamaları, onun bir kuyruklu yıldızdan çok daha fazlası olduğunu ortaya koydu. Tıpkı daha önce gözlemlenen Oumuamua ve Borisov gibi, Atlas da Güneş'in çekim kuvvetine kapılıp kapanan bir yörünge izlemiyordu. Onun yolu, hiperbolik yörünge olarak adlandırılan, asla geri dönmeyeceği tek yönlü bir rotaydı. Bu durum, onun milyarlarca yıldır yıldızlar arası boşlukta sürüklenerek çoktan ölmüş veya çok uzaklara kaymış başka bir yıldız sisteminin çocuğu olduğunu kanıtlıyordu. Atlas'ın hızı bir diğer şaşırtıcı özelliğiydi. Saat başına 221 bin kilometreyi aşan bir süratle Güneş sistemine doğru ilerliyordu ve Güneş'e yaklaştıkça bu inanılmaz hız daha da artacaktı. Bu aşırı hız, kuyruklu yıldızın kökenine dair önemli bir ipucuydu. Hesaplamalar, Atlas'ın galaksimizin kalın disk bölgesinde, yani eski ve metal açısından nispeten fakir yıldızların bulunduğu bir alanda doğmuş olabileceğini düşündürüyordu. Tahmini 7 ila 10 milyar yıllık yaşıyla, Güneş sistemimizden bile çok daha yaşlı kadim bir misafirdi bu. Bilim insanlarının gözlerini bu hızlı gezgine diken asıl olay, onun sadece çekim kuvvetiyle açıklanamayacak bir davranış sergilemesi oldu. Bir gök cisminin yörüngesi, evrendeki diğer tüm maddeler gibi sadece kütle çekimine, yani gravitasyona tabidir. Ancak Atlas, beklenen seyrinden sapıyor, sürekli olarak fazladan bir ivme kazanıyordu. Bu olağan dışı hızlanma, bilim dilinde yerçekimsel olmayan ivme olarak adlandırılır ve bir kuyruklu yıldız için aktivite, yani buzlu çekirdeğinden gaz ve toz salındığı anlamına gelir. Ancak Atlas'ın gösterdiği ivme, sistemimizden alışık olduğumuz kuyruklu yıldızlarınkinden çok daha güçlüydü.
Bu fazladan itki kuvveti gökbilimcileri derin düşüncelere sevk etti. Harvard Üniversitesi'nden ünlü astrofizikçi Avi Loeb, bu durumun kuyruklu yıldızın kütlesinin yaklaşık 6'da birini buharlaştıracak kadar güçlü bir gaz çıkışından kaynaklanabileceğini öne sürdü. Bu buharlaşma bir roket motoru gibi kuyruklu yıldızın çekirdeğine geri tepme kuvveti uygulayarak onu ileri doğru itiyordu. Ama kuyruklu yıldızdan fışkıran bu jetlerin gücünü ve yönünü anlamak, bilim insanları için bir sonraki büyük meydan okumaydı. Çünkü bu olağanüstü itki kuvveti, Atlas'ın sadece yıldızlar arası bir ziyaretçi olmadığını, aynı zamanda kozmik bir anomali olduğunu gösteriyordu. Güneş sistemimizin en iç bölgelerinden geçen bu hızlı yolcu, ardında sadece bir toz ve gaz bulutu değil, aynı zamanda evrenin çalışma prensiplerine dair cevaplanması gereken büyük bir gizem bırakıyordu. 3i Atlas'ın sergilediği olağan dışı hızlanma, bilim insanlarını hemen kuyruklu yıldızın aktivitesini, yani çekirdeğinden salınan gazların kimyasal yapısını incelemeye yöneltti. Bir kuyruklu yıldız güneşe yaklaştıkça, yüzeyindeki donmuş maddeler süblimleşmeye başlar. Katı halden doğrudan gaz haline geçer. Bu süreç, gök cisminden dışarı fışkıran jetler oluşturur ve bu jetler, kuyruklu yıldızın çekirdeğini sararak koma adı verilen devasa bir gaz ve toz bulutu yaratır. Güneş sistemimizdeki kuyruklu yıldızların çoğu, Güneş'ten belirli bir mesafede, yani Dünya'nın yörüngesinden yaklaşık 3 kat daha uzakta, esas olarak su buharı salmaya başlar. Ancak James Webb Uzay Teleskobu'nun kızılötesi gözlemleri, Atlas'ın kimyasal imzasının bizim komşularımızdan tamamen farklı olduğunu ortaya koydu. Teleskop, Atlas'ın komasında beklenmedik derecede yüksek miktarda karbondioksit tespit etti. Öyle ki, tespit edilen karbondioksit gazının su buharına oranı, bizim güneş sistemimizdeki kuyruklu yıldızlarda görülenin tam 16 katıydı. Bu şok edici oran, Atlas'ın yalnızca güneş sistemi dışından gelmediğini, aynı zamanda bizimkinden farklı bir kimyasal ortama sahip bir gezegen sisteminde oluştuğunu gösteriyordu. Karbondioksit buzu, su buzundan daha düşük sıcaklıklarda buharlaşır. Bu durum, kuyruklu yıldızın güneşten çok daha uzakta, henüz su buzunun süblimleşmediği bir mesafede bile aktif olmaya başladığı anlamına geliyordu. Atlas'ın çekirdeği karbondioksit açısından o kadar zengindi ki, bu zenginlik onun alışılmadık erken aktivitesini ve dolayısıyla yerçekimsel olmayan olağan dışı hızlanmasını açıklayabilecek temel faktör olarak kabul edildi. Adeta kozmik bir fıskiye gibi, cismin çekirdeğindeki karbondioksit güneşe dönük zayıf noktalardan dışarı püskürerek, kuyruklu yıldıza ileri doğru güçlü bir itki kuvveti sağlıyordu.
Kimyasal bileşimdeki bu tuhaflıklar sadece karbondioksitle sınırlı kalmadı. Yapılan bir diğer gözlem, kuyrukta nikel izlerinin tespit edilmesiydi. Ancak bu nikelin normalde kayaç yapıda beklenen demir elementi olmadan bulunması, bilim insanlarını tekrar şaşırttı. Ayrıca ultraviyole gözlemler, suyun varlığına işaret eden hidroksil gazının çok uzak bir mesafede tespit edildiğini gösterdi. Tüm bu veriler bir araya geldiğinde, Atlas'ın karbondioksit buzunun su buzundan daha yaygın olduğu çok düşük sıcaklıklı, metal açısından fakir yıldız sistemlerinin kimyasını taşıyan bir haberci olduğu fikrini güçlendirdi. Kuyruklu yıldız, Güneş'e en yakın geçişini gerçekleştirirken, sergilediği bir başka görsel değişim de bilim insanlarını hayrete düşürdü. Renginin kızıldan maviye dönmesi. Kuyruklu yıldızın koması, genellikle güneş ışığını yansıtan tozlardan dolayı hafif kırmızımsı bir tonda parlar. Ancak Atlas'ın parlaklığı 7 kat hızla artarken, rengi de belirgin bir şekilde maviye kaydı. Uzmanlar, bu yoğun mavi parıltının yüzlerce bin kilometre genişliğinde devasa bir hale oluşturan siyanür ve iki atomlu karbon molekülleri gibi gaz bileşenlerinden kaynaklandığını tahmin etti. Bu kimyasal sır, Atlas'ın doğal bir kuyruklu yıldız olduğu fikrini güçlendiriyordu. Başlangıçta özellikle Harvard'dan Profesör Loeb'ün olağan dışı yörünge eğimi gibi özellikleri nedeniyle cismin yapay bir uzay aracı olabileceği yönündeki dikkat çekici hipotezleri, bilim camiasında büyük bir spekülasyon yaratmıştı. Ancak elde edilen net optik görüntüler, kuyruklu yıldızın belirgin bir kuyruğa ve etrafını saran gaz halesine sahip olduğunu kanıtlayarak, onun doğal bir kozmik cisim, yani milyarlarca yıllık bir buz ve toz topu olduğu görüşünü büyük ölçüde kabul ettirdi. Atlas, yapay bir teknoloji olmasa da evrenin ne kadar şaşırtıcı ve çeşitlilikle dolu olabileceğinin eşsiz bir kanıtıydı. 3i Atlas'ın olağan dışı hızlanması ve şok edici karbondioksit zenginliği, bilim insanlarını doğrudan kuyruklu yıldızın kökenine ve yörüngesel tuhaflıklarına odaklanmaya itti. Yıldızlar arası bir ziyaretçi olması, onun güneş sistemindeki diğer tüm cisimlerden farklı bir dinamik izlemesini zaten gerektiriyordu. Ancak Atlas sadece hız açısından değil, yörünge düzlemi açısından da alışılmadık bir karakter sergiliyordu. Normalde uzaydaki rastgele bir nesnenin güneş sistemine yaklaşması beklense, Yörünge düzleminin gezegenlerimizin Güneş etrafında döndüğü ekliptik düzleme karşı rastgele bir açıda olması beklenir. Oysa Atlas'ın yörünge eğimi bu ekliptik düzleme sadece 4,89 derecelik son derece küçük bir açıyla yaklaşıyordu. Bu küçük eğim, rastgele bir yörünge için %1'den daha az bir olasılığa sahip, yani son derece nadir bir durumdu. Astrofizikçi Avi Loeb, bu durumun doğal bir cisimden ziyade bilinçli olarak yönlendirilmiş bir uzay aracı gibi davranan yapay bir kökeni işaret edebileceği yönündeki dikkat çekici hipotezini güçlendiren temel argümanlardan biriydi. Loeb, kuyruklu yıldızın yerçekimsel olmayan ivmesinin de çekirdeğin dönmesinden kaynaklanan asimetrik gaz çıkışıyla açıklanabileceğini, ancak bu jetlerin düzgünlüğünün de tuhaf olduğunu iddia etti. Ancak bilim camiasının büyük çoğunluğu bu yörünge tuhaflıklarını ve hızlanmayı doğal kuyruklu yıldız aktivitesiyle açıklamaya devam etti. Karbondioksitin güneşe dönük zayıf noktalardan dışarı fışkıran jetleri, cismin yörüngesini beklenenden daha güçlü bir şekilde büküyor ve hızlandırıyordu. Kuyruklu yıldızın yüzeyindeki buz tabakalarının hızla buharlaşması binlerce kilometre uzunluğunda güneşe doğru yönlü gaz püskürtmeleri yaratıyordu. Bu püskürtmelerin doğası ve yönü, kuyruklu yıldızın hareketini ince bir denge içinde etkiliyordu. Atlas'ın kökenine dair bilimsel açıklamalar, onun galaksimizin kalın disk bölgesinde, yani yüksek metal içeriğine sahip olmayan yaşlı yıldızların etrafındaki bir sistemde doğduğunu öne sürüyordu. Bu bölgede oluşan kuyruklu yıldızlar, kendi güneş sistemimizdeki genç ve metal açısından zengin kuyruklu yıldızlardan farklı bir kimyasal bileşime sahip olabilirlerdi. Aşırı derecede karbondioksit ve nikelin demirsiz bulunması gibi özellikler de bu hipotezi destekliyordu. Atlas, bu sayede kendi sisteminden fırlatılmış, yıldızlar arası boşlukta milyarlarca yıl süren kozmik bir yolculuğun ardından bizim sistemimize ulaşmış, adeta galaksinin uzak kimyasından bir haberci olarak görülüyordu. Yıldızlar arası bir cismi incelemenin en önemli bilimsel değeri, bize kendi güneş sistemimizin dışında oluşmuş bir dünyanın, yani öte gezegen sistemlerinin oluşum kimyasına dair somut kanıtlar sunmasıdır. Atlas, sadece bir kuyruklu yıldız değil, aynı zamanda evrendeki su ve organik moleküllerin ilk yapı taşlarına dair bilgileri de beraberinde taşıyordu. Onun bileşimini analiz etmek, hayatın kökeni gibi büyük sorunları aydınlatmak için kritik öneme sahipti. Dünyadan 270 milyon kilometre uzakta, güvenli bir mesafeden geçen bu hızlı yolcu, aynı zamanda hem bilimsel bir heyecan hem de evrende yalnız olup olmadığımız sorusuna dair dolaylı bir meydan okuma sunuyordu. Sonuç olarak yörünge eğimindeki anomali ve olağan dışı hızlanma gibi tuhaflıklar spekülasyonlara yol açsa da, teleskoplardan elde edilen kapsamlı kimyasal veriler, Atlas'ın temelde bir kuyruklu yıldız olduğunu gösteriyordu. Bu kuyruklu yıldız, kendi sistemimizdekilerden farklı, kendine has özelliklere sahip olsa da, bu farklılık onun yapay değil, sadece galaksinin bambaşka bir köşesinden gelen doğal bir oluşum olduğunun kanıtıydı. Bilim, şimdi bu kozmik ziyaretçinin güneş sisteminden ayrılırken son davranışlarını gözlemlemeye odaklanmıştı. 3i Atlas, güneş sisteminin iç kısımlarına doğru ilerlerken, kendisini keşfeden bilim insanlarına son bir görsel şölen sunmaya hazırlanıyordu. 29 Ekim'de Güneş'e en yakın geçişini, yani günberi noktasını gerçekleştirmesi bekleniyordu. Bu sırada Mars yörüngesinin hemen içinden geçecek ve Dünya'ya en yakın mesafesi yaklaşık 270 milyon kilometre olacaktı. Bu mesafe, gezegenimiz için herhangi bir çarpışma tehlikesi oluşturmuyordu. Ancak kuyruklu yıldızın aktivitesini zirveye taşıması için yeterliydi. Atlas, Güneş'e yaklaştıkça hem inanılmaz bir hız kazandı hem de parlaklığı tipik bir kuyruklu yıldızdan 7 kat daha hızlı bir şekilde arttı. Bu hızlı parlama yine çekirdeğindeki karbondioksit gibi uçucu gazların yoğun ve hızlı bir şekilde süblimleşmesinden kaynaklanıyordu.